Maçın değerlendirmesine gelince biz bu maça gerçekten e, iyi hazırlandık. Sonuçta hemen iki sıfır öne geçtik. iki sıfırdan sonra tam devrede içeri girerken savunmada yaptığımız bir kendi aramızdaki bir anlaşmazlıktan dolayı yediğimiz bir golle e, ikinci yarıya iki bir, e, iki bir ilk devrenin sonunda yediğimiz golle soyunma odasına iki birlik bir sonuçla girdik. İkinci yarıya gene iyi başladık. üç bir bulduk. üç birden sonra gene e, kolay goller yedik. Bu kolay goller bu kadar biz yememeliyiz. Sonuçta biz şampiyonluğa oynayan bir takımız. Sonuçta e, oyunun sonuna doğru biraz ortam da gerildi. E, dört üç kazanmasını bildik. üç puan aldık. Biraz hasarlı oldu bu üç puan. Sonuçta yediğimiz kırmızı kartlar da var. E, bu kadar e, basit kırmızı kart ne olduğunu, yani nasıl nasıl bir diyaloglar geçti hakemle oyuncularımız arasında tam net bilmiyoruz. Bunları da oyuncularımıza konuşup ona göre bir değerlendirme yapacağız tabii ki. Sonuçta bugün kazandığımız için çok önemli bir deplasmandan üç puan aldık. Kayseri takımı iyi bir takım. Zor bir deplasmanda bu şekilde geçtik. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Devrim Bey.
Hocam tebrikler. E, Fred'in olmaması derbide planlarınızı bozacak mı? E, bir de maçla ilgili iki tane arka arkaya derbi maç var. Kupa finali var. Neler söyleyeceksiniz?
Fred her oyuncu bizim için önemli ve değerli. Tabii ki Fred de bizim için her e, değerli oyuncularımızdan bir tanesi. Olmaması tabii ki e, bizi üzecek. Sonuçta e, Fred olmuyor diye de onun yerini dolduracak e, takım içerisinden başka bir çözüm bulacağız kendimizce. E, dediğim gibi e, yani takım içerisinde bakacağız. En iyi şekilde Galatasaray maçına çıkacağımızı düşünüyorum.
Hocam e, Kayseri'ye gelirken bu kadar e, bol gol olacağını hiç bekliyor muydunuz?
Aslında bu kadar gollü değil. Biz iki sıfırdan sonra maçı üç dört yapıp çok rahat bitirebilirdik. Veya üç bir olduktan sonra da çok rahat maçı e, kendi elimizde tutup e, daha farklı da kazanabilirdik. Veya kazanamasak en kötü bu şekilde oyunu tutarak maçı bitirebilirdik. Dediğim gibi birazcık e, oyunun sonuna doğru ortam gerildi. Gerildikten sonra da böyle her iki takım da basit hatalar yaptı ve oyun genişledi. Maç bu, bu şekilde bitti yani.
Metin Bey.
Hocam e, bugün İrfan Can'ı dinlendirdiniz. Yerine Cengiz Ünder forma giydi. Oldukça başarılı performans sergiledi. E, şimdi Fred'in yokluğu var derbide. E, orta sahada bir de Mert Hakan Yandaş da bir eksik olarak gözüküyor. Cengiz'in bu performansı orta sahada İrfan Can Kahveci'nin denenebilir yolunu açabilir mi hocam?
Şu anda bunlar erken konuşmam için. Bu akşam İstanbul'a gidiyoruz. Yarın bir antrenmanımıza çıkalım. Bir takımla bir oturalım, bir konuşalım. Ona göre biz hafta sonuna kadar en iyi şekilde hazırlanacağız.